Hanımlar, beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomda yıkanabilir maskelerimizi nasıl dezenfekte ederiz, onunla ilgili bir video çekmek istedim sizlere. Şimdi arkadaşlar, bu maskeler oğlumun maskeleri. Yıkanabilir denildiğine de çok fazla kanıp böyle defalarca bir yıl boyunca kullanılan maskeler değiller bunlar. En fazla beş altı kez yıkanabiliyor. E, ya da on kere diyelim artık. Bundan sonrasında da atın arkadaşlar bu maskeleri de. Ne yapıyoruz? E, tek kullanımlı yaptık, yani kullandık, dışarıdan geldik. Bu maskeleri kullanmıyorum ben. Bir yerde biriktiriyorum. Sadece yalnız bu elimdekiler sadece oğluma ait olan maskeler arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle bir küçük bir leğen elde ettim. Şimdi şöyle kameramı biraz yaklaştırmak istiyorum. Şöyle yapayım. Daha sonra bu maskelerimi e, kullanılmış olduğu için bu şekilde bırakmıyorum. Hemen tezgahın içerisinde güzelce duru suyla her şeyi temizliyor zaten. Güzelce duru suyla temizliyorum. Yani oğluma ait, yani herkes için ayrı bir leğen oluşturun. Bu şekilde küçük leğenlerden veya plastik kaplardan, cam kaselerden kullanmadığınız ayarlayabilirsiniz. Önce güzelce duru suyla şöyle bir durulayalım. Birkaç kullanımdan sonra bunları da atacağız tabii ki. Daha sonra ne yapıyoruz? Nasıl dezenfekte ediyorum? Arkadaşlar, elimde yüzde yüz doğal kekik suyum var. Kekik suyunun faydalarını saymakla bitmez arkadaşlar. Sağlıkla ilgili olarak, e, sağlığınızla ilgili olarak bütün sorunlarınıza iyi gelebileceğini e, uzmanlar da söylüyor artık. Özellikle bu korona döneminde e, bol bol boğazınızı kekik suyuyla gargara yaparsanız korunabileceğinizi düşünüyorum. Daha önce kekik suyundan bahsetmiştim aslında. Mis gibi bir kokusu var. Şimdi bu kekik suyunu babam kendisi çıkartıyor. Üzerinde şöyle siyahlıklar, pardon özür diliyorum. Biraz böyle sararmalar, kenara böyle yapışmış yağlar var. Bu ne? Ee, babam kekik suyunu çıkartırken kekik yağını almıyor arkadaşlar üzerinden. Tüm bütün gıdaları içerisinde kalıyor.
Ee, babam geçimini bu kekik suyuyla sağlıyor. Pazarda satıyor e, veya yakınlardan isteyenlerden olursa alıyorlar. Bu su şişelerini de sıfır, hiç kullanılmamış olarak alıyor. İçindeki suyu işte bidonlara boşaltıp şişelerini kullanmak amaçlı. Şimdi ne yapıyorum? Bu maskelerini, oğlumun maskelerinin üstüne kekik suyunu bolca döküyorum. Şimdi aynı işlemi sirkeyle de yapabilirsiniz. Yalnız bununla yaptığımızda şöyle üzerine basacak şekilde de su koyuyorum. Ve ben bunu bu şekilde bir iki saat yani beklesin ya, birkaç saat bekleyebilir. Ama zaten kekik suyu e, mikropları öldürdüğü için çok kısa sürede kalabilir. Bu şekilde yapalım. Yani aslında çok az döksem yeterli ama dediğim gibi sirkeli suda da bekletebilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle makineye atmayın. Çünkü makinede özellikle deterjanlı suda yıkanmış olması size zarar verecektir. Solunum yollarınıza zarar verecektir. Ben normal çamaşırımdaki bile e, aşırı derecede kokan yumuşatıcı ya da e, deterjanın kokusu beni tıkıyorken düşünün ki maskeyi ağzımıza burnumuza tıkıyoruz. Bu yüzden kesinlikle makineye atmayın ya da elde yıkarken de sabun gibi, deterjan gibi ürünler lütfen kullanmayalım. Özellikle benim gibi astım sorunu olanlar varsa çok zor. Bir de şunu söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel aromatik bir kokusu var kekik suyunun. O yüzden onu tercih ediyorum. Sirkeyle yaparsanız da mikropları öldürüyor. Ama sirkenin kokusu sizi rahatsız edebiliyor. Kekik suyun nefesi de açıyor arkadaşlar. Böyle e, ne derler ona, mentollü böyle mendiller gibi kokuyor. Ve insan o maskeyi burnundan çıkarmak istemiyor. Özellikle böyle kışın dışarıya çıktığınızda e, böyle duman kokusu, pis kokulardan bile böyle korunmuş ve kurtulmuş oluyorsunuz. Yani bir taşla birkaç kuş vurmuş oluyorsunuz. Şimdi ne yapacağım? Ee, videoyu durdurayım. Ee, bekleme süresi bittikten sonra tekrar başlatacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Biraz bekledi. Ben yarım saat kadar bekledim. Aslında yeterli. Dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Daha sonra kesinlikle hiçbir şekilde yine deterjan bir şey kullanmıyorum. Duru suda güzelce bu şekilde duruluyorum. Ve dışarıya da sermiyorum arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim ben size. Ee, ahşap şeyim vardı. Bu da güzelce temiz zaten. Bunun üzerine maskelerimizi seriyoruz. Tabii ki bu maskeleri de arkadaşlar yüz kere kullanmayın lütfen. Ee, bunları ikinci kez falan kullanacak oğlum. Yani biriktirdim, bir paket aldık. İkinci kez kullanacak. Yok. Bazılarını da üçüncü kez kullanacak. Yani yıkanıp kuruduktan sonra mesela şunlar biraz daha yıpranmış durumda. Dört kere kullanmıştır onu. Yani beş altı kez, en fazla on kez kullandıktan sonra da çok fazla yıkanan maskeler yıpranmış olduğu için sizi çok fazla korumayacaktır. Daha sonra da kekik suyumuzu döküyoruz. Dediğim gibi bu leğeni her zaman oğlum için kullanacağım. Evet arkadaşlar, e, bu tarz ve farklı içeriklerde videolar çekiyorum. Biliyorsunuz temizlik, vlog, yemek, yani yaşam günlüğünüzde ne varsa benim de yaşam günlüğümde bugün yine maske vardı. Arkadaşlar maske hayatımızda her zaman olacağı benziyor bu gidişle. E, bu koronada artmış durumda. Lütfen maskelerimizi çıkartmayalım. E, bu işi de zevkli hale getirmek gerekiyor. O yüzden rengarenk yıkanabilir maskelerle, e, daha tasarruflu temizlikle elde ettik ve daha doğal, daha sağlıklı bir şekilde. Arkadaşlar özellikle kekik suyu ile ilgili başka bir video da çekeceğim. Nasıl çıkartıldığını ve faydalarıyla ilgili bahsetmek istiyorum. E, şimdilik bu maske videosuyla kekik suyunun arasındaki ilişki bu kadar kalsın. Sağlıklı, mutlu yaşam günlükleriniz olsun. Hoşça kalın diliyorum.